Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel ve çok hızlı ilerleyen şahane bir model. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir bebe yünü 100 gram 260 metrelik bir ip arkadaşlar. Şişlerim ise 3,5 numaralı şişler. Hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alıyorum. İlmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor ve iki sırada bir kendini tekrar ediyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Dediğim gibi çok fazla ilmek atmayacağım. Şöyle bir sayalım arkadaşlar ilmeklerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21 ilmek. Evet, ben modelimde lastik uygulamayacağım. Çünkü lastik istemeyen bir model. Sizler dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Modelimin birinci sırası ve arka yüzündeyim arkadaşlar. İlk ilmeğimden sonra 3 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz, 3 ilmek ters. 3 ters, 1 düz. 3 ters, 1 düz şeklinde ilk sıramızı oluşturuyoruz. Evet, 3 tane ters ilmeğimi ördüm ve en son olarak kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimin ikinci sırası ve ön yüzündeyim.
İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında bakın 1, 2, 3, 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 düz ilmeği üçünü birlikte şişimin üzerine aldım. Ve şöyle üçünü birlikte düz bir şekilde ördüm, şişimden çıkarttım. Bu örmüş olduğum ilmeği tekrardan sol şişime alıyorum ve bu ilmeği önce bir kez düz olacak şekilde ördüm, bir kez şişimin başına doladım ve bir kez daha ördüm. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkartıp ilmeğimi bırakıyorum. Devamında gelen ilmeğim ters, bu ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Takip eden 3 ilmeğim düz. Bu 3 ilmeği öncelikle üçünü beraberce düz olacak şekilde ördüm. Örmüş olduğum ilmeği sol şişime alıyorum ve öncelikle bir kez düz olarak örüyorum. Şişimin başına doladım. Tekrar bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım ve sonuç olarak ilmeklerim yine aynı sayıda. Bir ilmek ters, 3 ilmeği beraberce örüyorum. Tekrar örmüş olduğum ilmeği şişime geri alıyorum. Ve bu ilmeği bir kez düz örüyorum, bir kez şişimin başına doluyorum ve bir kez daha düz bir şekilde örüyorum. Modelimin ikinci sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. En son olarak yine 3 ilmeğimi beraberce örüyorum. Ördüğüm ilmeği tekrar şişime geri aldım ve bir ilmekten 3 ilmek çıkarttım. En son kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde beraberce modeli bir kez kurmuş olduk. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, bir yaprak olabilir, nokta olabilir, hiç fark etmez. Şimdi modeli tekrardan ikinci kez kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen bakın 3 ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Şöyle ters olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Bir ilmek düz, 3 ters. Bir ilmek düz, 3 ters. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabilecek olduğu bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok da hızlı ilerliyor gerçekten.
Evet. 3 ters 1 düz olacak şekilde sıramızı tamamladık. Ve modelimizin ön yüzüne ikinci sırasına geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen 3 ilmeği beraberce şişime alıyorum şöyle. Bakın üçünü birlikte aldım. Bir kez ördüm. Örmüş olduğum ilmeği tekrar şişime geri alıyorum ve bu ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek ters. Tekrar 3 ilmeği beraberce örüyorum. Ördüğüm bu ilmeği tekrar geri alıyorum. Evet, eminim ki anladınız. Gerçekten çok kolay bir modeldi. Sıramızı tamamlayınca daha öncesinde büyük bir parça örmüştüm arkadaşlar. Sizlere onu göstereceğim. Evet, bakın. Hafif de kabartılı bir model oluyor. Gerçekten çok hoş duran bir model. Şöyle daha öncesinde dediğim gibi büyük bir parça örmüştüm. Yani birazcık daha ilerlemiş hali diyeyim. Şöyle kabartılı kabartılı çok şık duran bir model arkadaşlar. Özellikle bebek örgülerine çok yakışır. Şöyle arka kısmında görüyorsunuz. Kenar ilmeklerimiz. Esnek bir model arkadaşlar ama kendini toparlıyor. Burada 32 tane 33 tane ilmek var. Bayağı bir küçük parça oldu bu ilmek sayısına göre. Kendini toparlayan bir model. Yapacak iseniz eğer bunu da göz önüne almanızı tavsiye ederim. Şöyle modelimizden her türlü yelek modellerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şal modelleri olabilir. Çeyizlik yelekler, bebek yelekleri, bayan yelekleri, anne yelekleri olabilir. Haricinde atkı, bere, şapka, süveter, hırka tarzı örgülerde kullanabilirsiniz. Yani her türlü iki şiş örgüsünde kullanabileceğiniz şahane bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.